450 yan rüzgarlık özel üretim. Geçtiğimiz hafta bir motosiklet tutkunu müşterimiz bizimle iletişime geçti. 450 model motorunun yan rüzgarlık parçaları ya kırılmış ya da bulunamaz durumdaydı. Orijinal yedek parça siparişi vermek hem zaman hem maliyet açısından zorluydu. Çözümü bizden istedi. Elimizde yalnızca tek taraflı, eski ve yıpranmış bir parça vardı. Önce parçayı titizlikle inceledik. Tüm ölçülerini aldık ve 3 boyutlu tarama, modelleme sürecine başladık. Eksik ve kırık bölgeleri bilgisayar ortamında düzelttik. Orijinal formuna kavuşturduk. Daha sonra aynalama yöntemiyle parçanın simetrik versiyonunu oluşturduk ve tersine mühendislik ile hem sağ hem sol taraf için birebir uyumlu iki yeni parça tasarladık. Üretim aşamasında yüksek dayanımlı, dış ortam şartlarına uygun malzemeler kullandık. Montaj testlerinden sonra parçalar müşterimizin motosikletine tam uyumlu şekilde teslim edildi. Şimdi 450 yeni rüzgarlıklarıyla hem estetik hem de fonksiyonel olarak yeniden çıkmaya hazır. Sizde bulunmayan, kırılmış veya artık üretilmeyen parçalarınız için bize ulaşabilirsiniz. DM veya üzerinden hızlı dönüş sağlıyoruz.